Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada.
Ama kardeşim bir geberseniz çok güzel olacak.
Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother.
Oğlum ne oluyor bismillah.
Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis.
Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber yeniden Fortnite'dayız. Uzun zaman oldu arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorduk. Bugün sizlerle beraber bir oynanış videosu çekelim dedim. Hemen şöyle e, bir kombin yapayım diyeceğim. Ve Prowler'a da böyle fazla bir şey gitmiyor ya. Böyle yani. Neyse bugün sıfır, böyle gidelim. Bugün sıfır inşa modu oynayacağız arkadaşlar. Build yok, aksiyon çok olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım tekli. Gidelim. Ee, cidden Fortnite'ı biz bir arkadaşla bayağı bir e, build'siz oynanmasını istiyorduk arkadaşlar. Yani build'siz de bir mod olarak gelsin istiyorduk. Bakalım millet build'siz nasıl oynuyor istiyorduk. Tabii bu mod daha yeni gelmediği için iyi oynayanlar var şu anda, alıştı yani oyuncular. Ama mod, mod yeni geldiğinde ilk girdiğinizde arkadaşlar gerçekten kimse oynayamıyordu. Bakalım. Bu arada şu anda yeniden yeni bir kayıt programı ile çekiyorum. Umarım düzgün çalışır. Kasma falan yapmıyorsa iyi olur yani cidden. Peki şöyle. Ee, nereye atlayalım? Hadi öyle kavşağa inelim ya. Şöyle birkaç tane de görev var. Ayaküstü onları yapayım diyorum. Bilmiyorum ya, yaparız bir şeyler. Tırmanma falan geldi bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Yetişebilirsek. Evet, tırmandı. Gördüğünüz üzere. Son anda gösterdik. Karayolu kavşağa gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdilik e, bir tane havada kal falan var. Onları ben bu modda yapabilirim. Şu anda yapamam. Her neyse şimdi normal adam akıllı bir oynanış videosu gelecek. Bu arada bazı e, eski silahlar da geri geldi. Çılgın dans bombası geldi. Bir tane böyle otomatik bir silah var. E, şey Valorant'taki Ares gibi. Bilenler bilir zaten, Valorant'ı bilmeyen pek kalmadı artık. Valorant videoları da gelecek. Yani G T A beşe geçenlerde bir güncelleme geldi. G T A beşimiz de var artık. Ee, daha yeni güncelleme geldiği için ben oyunu Türkçe yama kurmuştum. Türkçe yama da gitti yani, mevcut Türkçe yama. O yüzden şu anda e, G T A beşe yeniden yeni sürümüyle uygun bir Türkçe yama kurayım. Onunla da gerçek hayat modu gelecek. Valorant videoları gelecek diye umuyoruz yani, bakalım. Hani şu videomuzu bitirelim. Bilmiyorum, zaman buldukça e, video çekmeye çalışıyorum. Boş olduğum zamanlarda çekiyorum arkadaşlar. Aşağı inelim.
Adam vardı bu arada. Öldürürüz. Yani inşallah. Alırız ya herhalde. Aha orada. Bu G G. Bir tane daha geldi. Bulamadım. Oo, o beni alıyor bu arada şu anda. Koş. Koş, kaçmamız lazım. Canım falan yok hiç. Koş oğlum. Kenarda bir yerde cam bassak fena olmaz. Kalkanımız falan olmadığı için zaten gittik bayağı yani. Kurtulduk şu anda. Build atacaktım mesela. Build'imiz yok. Aklıma geldi son anda. Böyle açalım sandığı. Şu geldi. Şunu içeyim abi. Şu anda sıkıntılıyız biraz. Ona. Ha tamam. Bunlar bize saldırmıyordu. Selamünaleyküm abicim. Biz onlara saldırmadığımız sürece onlar da bize dalmıyordu bunlar. Öyle bir iyi yanları var bunların. Kapı var ama ben kırarak geçiyorum. Neden? Çünkü Fortnite oynuyoruz. Fortnite'de kapıdan geçen ne yani, ne bileyim. Şunu mu alayım? Ha, tamam bunu alayım. Gene adam geldi. O arkada bir adam var. Ananı oraya pusmuş. At bomba. Öldük. Öldük, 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 öldük. Gelme lan. Koş. Abicim daha yeni kurtulmuştum ama sizden. Bir durun ya. İşte içime doğmuştu biliyor musunuz mu? Onu öldürürüm ya herhalde. Al şunu. İki fondüfü de basayım. Hadi gel gel. Tamam dedi bu. Bunun işi bitti. Bu fert. Al şu lahanayı, lazım olacak o. Ananı. Bu da G G.
Tamam, bunlar burada bu kadar adam vardı herhalde. Şimdilik bir tane görev vardı, yüz, en az yüz metre lahana fırlat diye. De, ee, yüksek bir yer bulursam orada onu atacağım o lahanayı. Şunu. Nereye gidiyorsun oğlum? Kaydık. Şöyle yapacağız. Ölür o ya. Eski basacağın yere tüküreyim. Ben koluma tüküreyim. Ya. Hadi geber. Ne uğraştıysan bir saat. O da vuramıyor, ben de vuramıyorum. İkimiz de kolsuzuz. Ne uğraşacağım aga. Sık kafasına gitsin. Mal zaten çok güzel bir yerde medkit bastı yani. Beleş kill verdi bayağı. Nik. Yüksek bir yer lazım dediğim gibi. Evet, şimdi bu arada arkadaşlar iki dakika sustum ama yani, e, telefona bakıyordum, o yüzden sustum. Bir tuvalet telefona bakmam gerekti. Yani şu an video devam ediyor. sekiz dakika olmuş. Daha çekmeye devam edelim. Güzel güzel. Daha gideriz ya. Güzel. Şimdi e, bakalım. Bir şemsiyesini de aldım da göstermeyi unuttum. Artık sonraki videoda gösteririz yani, yapacak bir şey yok. Adam yok ya şu an. Ama yani çalışmalarda adam bu ilk önünüze atamadığı için çok hasar yese de böyle mal mal takılıyor ya. Az önce gördüğünüz adam yolun ortasında mesela medkit bastı. Millet de diyor ki arkadaşlar bu build'siz oynamayı bilmeyen çok ya Fortnite'da. Ha ya Fortnite'da bu build'li oynanır, o da var da.
Ya ne bileyim, bu ilsiz P U B G tarzı sevenler için de Fortnite yapmış bir güzellik. Bir de bu ilsiz oynayın bakayım demiş Fortnite bize. Adam sıktı. Nereden sıktı? Kendi göstersin. Azıcık internet kötü arkadaşlar, o yüzden kasma yapıyor olabilir. Bir de kasıyordur büyük ihtimal zaten. Yani benden ne kasıyor, ne kadar kasıyor, sizde o kadar kasıyordur diye düşünüyorum. Gördüm. Mesela bu öldü şu an. Arka geldi. Arkadakini de alacağım. Rahat olun. Onun arkasında bir tane daha var. Bu da gitti. Jetpack almış mesela bu. Beni takmadı bile arkadaşlar. Sen nasıl beni takmazsın lan? Bu da gitti. Bir tane kaldı. Bunu alamazsam var ya o kadar adamdan sonra. Heh. Ha bak bir daha geldi, bak şimdi bak. Bak şimdi. Bu. Kolaydı yani. Bayağı yargı dağıttık arkadaşlar. Dediğim gibi BUİLD yok, aksiyon çok. on bir kilimiz var. Maçın yarısını biz temizledik. Kalanların yarısını ben temizledim zaten. Jetpack var mesela şunun. Her şeyi yapabiliriz o görev için. Ha bu arada şu güzelmiş lan. Bunu kullanamadı bak. Adam yazık oldu. Çok sağlam tüfek silah arkadaşlar. Tam bu pompalı. Ha mesela şurada birini daha gördüm. Sniper'ım yok ki oraya kadar sıkayım mesela. Birinci olur muyum bilmiyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Olamazsam da sıkıntı yok. Ben zaten Winch elbisesini almıştım. Kayıt programına bakıyorum arkadaşlar da. O yüzden doluyorum öyle yani.
Mesela adam mesela. Sen, sen inşallah ölürsün. İnşallah dedim çünkü sen bana daha çok vurdun şu anda. Abi. Aga be. kırk canı kalmıştı. Kaç dakika oldu lan video? on iki dakika. Bu hiç yok, aksiyon çok diyecektik. Bak gittik hemen adama. Orada yargıyı dağıttık. Ondan sonra peşine öldük yani. Ay- ayıp ettim. Biliyorum. Ya ne yapayım yani ya. Vuramadım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kısa tutayım bari bu videoyu. Böyle olsun. Acele bir video dediğim gibi. Aceleye geldi birazcık. Ha, sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olup videomuza like atabilirsiniz. Yorumlarınızı da aşağıda fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yorumları da tekrarlıyorum arkadaşlar bu söylediklerimi. Aşağıya yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Video fikirlerinizi de bekliyorum. Yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.